Sırtında çok yükler var, kalbindeki rüya için. Sağlığını çoktan unuttun, hala zamanın var sanarsın. Gelecek bekler sanarsın, günün birinde yatağa düşüp sağlığını kaybettiğinde işte o zaman anlarsın. Birlikte uçalım ve paylaşalım. TİENS sağlık getirir her yere. Mutluluk parayla pulla değil, parlayan güneşi kucaklamaktır. Sağlık en değerli varlıktır. TİENS bilgi ve sağlıkla bilinir.